Şehrin Sesi programı olarak Antalya'da Kalkan Beach Park'a konuk olduk ve yanımızda da Mahmut Bey var. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Mahmut Bahçıvan, Kalkan Beach Park'ın işletmecisi efendim.
İşletmeniz hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
İşletmemiz öncelikle Kalkan'ın Kışla Mahallesi'nde. Kışla'nın en güzel koyu, hatta Kalkan'ın en güzel koyu diyebiliriz burası için. İşletmemizin en büyük özelliği Kalkan'ın tek kum plaj işletmesidir burası. Birçok diğer işletmeler de var ama genelde platformlar üzerinde ya doğal olarak yani ayağımızın taşa değerek denize girebileceğimiz tek beach club işletmesi bizim işletmemiz efendim. Aynı zamanda diğerlerinin birçoğuna göre farkımız kaydırağımızın da olması. Yerli yabancı çocukların çok rağbet ettiği bir durum bu. İşletmemizde aynı zamanda havuzumuz misafirlerimize hizmet veriyor. Bunun haricinde de 12 odalı güzel bir butik otelimiz var. Yerli ve yabancı misafirlerimizi burada ağırlıyoruz efendim. Tesisimiz dahilinde 12 tane tamamı jacuzzi'li, tamamı deniz manzaralı yeni bir otelimiz var şu an. 2022 yılı için misafirlerimize hizmet vermeye başladı. Aynı zamanda mahallemizde yine yani Kalkan Kışla Mahallesi'nde 12 adet de villamız var şu an misafirlerimize hizmet eden. Gerek yerli gerek yabancı misafirlerimizi ağırlıyoruz. Aynı zamanda otel ve villa misafirlerimizi plajımızda ücretsiz olarak ağırlıyoruz. Bu şekilde misafirlerimize de bir avantaj sağlıyoruz. Aynı zamanda Fethiye'de villa kiralama işletmemiz var. Gerek Fethiye Kalkan bölgesinde hizmet veriyoruz efendim. Burada bizim misafirlerimiz ağırlıklı olarak %90 oranında İngiliz olsa da tabii ciddi de bir yerli potansiyelimiz de var. Aylara göre değişiyor bu. Burada gerek Türk mutfağının birçok ürününü, gerekse dünyaya hitap eden deniz ürünleri olsun, et ürünleri olsun, misafirlerimizi o şekilde memnun etmeye çalışıyoruz. Ciddi de bir memnuniyet oranımız var.
Bu yılki turizm sezonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
2022'den umutluyuz. Tabii bölgemizde maalesef sürekli bir şeyler çıkıyor. Bu sene de malum Rusya-Ukrayna krizinden dolayı Rusya-Ukrayna pazarında gerileme olsa da İngiltere pazarı bunu şu an kapatacak gibi. En büyük umudumuz o. Aynı zamanda maalesef iş piyasa bu sene ciddi oranda daraldı. Bunu da gurbetçi misafirlerimiz, yani yurt dışındaki Türkler ciddi bir oranda kapatıyor. Bütün bir coğrafi ve siyasi problemlere rağmen 2022 yılından umutluyuz diyebilirim şu anda.
Dışarıdan misafir ağırlayabiliyor musunuz?
Tabii ki misafirler dışarıdan misafirlerimiz gelebiliyor. Zaten işletmemiz 450 kişilik kapasitesiyle gerek otel misafirlerimiz ve dış misafirlerimize hizmet etmekte. Bizim en büyük avantajlarımızdan bir tanesi de şu: Kalkan merkezden her 5 dakikada bir teknemiz var. Misafirlerimizi ücretsiz olarak plajımıza taşıyor. Kalkan Merkez Liman'dan misafirlerimiz üzerinde Kalkan Beach Park yazan teknemizden ücretsiz olarak faydalanabiliyorlar.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ülkemiz gerek Akdeniz çanağının gerekse dünyanın güneş, kum, turizm, güneş, kum, deniz turizmi konusunda gerçekten dünyanın incisi bölgelerinden bir tanesi. Antalya'mızda aynı zamanda ülkemizin gerçek manada bir incisi. Kalkan Kaş bölgesi olarak da Antalya'nın bize göre deniz, kum ve doğa olarak en güzel bölgesi olduğuna inanıyoruz. Gerek vatandaşlarımızı, gerek yurt dışında yaşayan tüm gurbetçilerimizi İnşallah bu yıl Kalkan Kaş bölgesinde ağırlamayı çok isteriz. Eğer gelmedilerse en azından bir kere de olsa gelip bu bölgeye bir şans vermelerini kesinlikle tavsiye ederiz. Şuna herkes inanabilir ki farkı fark edecekler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.